Hanımefendiler, beyefendiler, GTA 3'e hoş geldiniz. Ben Emre. Kenji'ye gidiyoruz beyler. Kenji, Yakuza ablamızın kardeşiymiş Kenji. Kenji'ler öyle diyor. Pardon, özür dilerim beyler. Girer girmez bu şekilde bir karşılama yapmak istemedim ama gerçekten Kenji'leri öyle diyor. Beni Kenji... Hocam ne oldu ya? Beyler adamlar bizi espriden yakaladı. Vuracaklar galiba. Çok özür dilerim. Kötü bir giriş oldu. Hemen kaçan J. Ben çok seri bir şekilde kaçan J. Hocam yine aynı yere girdim. Çıldırırsın. Şuradan bir yerden buranın içine girişi var mı? Var. Ben şimdi bulurum orayı da. Durun oğlum. Atlamayın üstüme. Bir saniye. Tamam ben gelip geçeceğim. Sakin olalım. Ama canım benim bir dakika durur musun? Hemen bu kardeşimin yanına geleyim bakalım ne görev varmış. Araç hırsızlığı. Ulan GTA'da da hiç araç hırsızlığı. Ne bileyim çok.
It is impossible to overestimate the importance of etiquette in this line of work.
Oo, gördünüz mü saygıyı nasıl eğildim? Bu iş konuda görgü kurallarının önemini abartmak imkansızdır.
To my eternal shame, a man once did me a favor, and I've never had the opportunity to repay his kindness.
Ebediyetten utanç duyuyorum. Bir keresinde bir adam bana bir iyilik yapmıştı ama ben hiçbir zaman bu kibarlığının karşılığını veremedim.
The man's weakness is automobiles, and he has requested that we acquire him certain models for his collection.
Adamın otomobillere karşı zaafı var ve koleksiyonu için kendisine bazı modeller getirmemizi istedi.
Needless to say, we must give him the cars as a gift to repay the debt that I owe him.
Ha, model seçici. Tabii ki de ona borcumu ödemek için arabaları hediye olarak vermemiz lazım. Bana ne sen ver.
You must obtain the cars and deliver them to the garage behind the car park in Newport.
Bu listedeki arabaları almalı ve onları Newport'taki otoparkın arkasındaki garaja teslim etmelisin. İnşallah sevgili Chan Chin Chon ustam, onurum bunu gerektirir.
My honor demands it.
Hadi bakalım. Dozo. Beyler 3 araç. Ortalama 2 dakika. Ve bir adam. Ve Liberty City. Ve artık her şey bu bölümde netlik kazanacak yavrum. Vurmayalım ama sağa sola hocam, vurmayalım. Çekilin line. Duvar mı var koymayın önüme. Yayaları da kaldırın. Herkes çekilsin. Nereye çekilecekler? Çekilsin çekilsin deyip duruyorum. Nereye gidecek bu çocuklar? San Andreas'a göçün ulan. Geldim kardeşim. Alayım hocam şu arabayı. Çıldırırsın ya. Artık radyoyu da kapatmıyorum beyler. Radyo ile beraber gideceğiz. Şaka yaptım, şaka yaptım. Dokundum gazına, yapıştır anam. Bunu şimdi benim bir dakika içinde teslim etmem lazım. Niye? Çünkü diğer arabalarda ikişer dakika kalsın. Yani ortalama oy, ikişer dakika her araba için olduğunu düşünüyoruz. Yanlış düşünmüyoruz umarım. Umarım doğru yoldan gidiyorumdur lan. Bakayım doğru yolmuş. Hop hop aralardan hop. Kullanıyoruz ya. Kullanıyoruz. Bu arabayı da kullanıyoruz. Buradan gir. Buradan gir babacığım. Hoppa. Hastasıyız. Yapıştır. Bana burada ateş eden yok mu? Saçmalıyorsun. Burada bir tane manyak olması lazım. Bana ateş etmeli. Bu köşede çünkü bir tane manyak var. Böyle bana sürekli ateş ediyor. Welcome to the limit. Yok mu o şarkı? 20 saniye. Müdürüm teslim edeyim bunu direkt.
Hayırdır oğlum, niye teslim ediyorum ben bunları? Araçtan in ve dışarı çık. Get out. Hocam beni salın. Salın beni, salın baba. Koş. Hadi bakayım yavrum. Yağmurda koşabiliyor musun sen? Sen adamsın. Aha gene kondisyonu bitti çocuğun. Şu emekli arabasını da buradan bir alsak hocam, hani daha yakışıklı bir arabayla gitsek olmaz mı? Oha, alarmı varmış. Emekli arabası dedik, şey çıktı araba. Yakışıklı araba çıktı. Çekilin bakayım. Yağmurlu bir günde. Dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Yetiştire bak dedimse. Bu yolda özellikle seviliyorum. Bu yolda tanınıyorum. Bağdat Caddesi enteresan. Daha hızlı, daha hızlı. Burası mı? Doktor çekil. Doktor. Ulan oğlum kayma, in, çık, det, det, süt, pırı pırı. Koşun lan. Ay adam koşmuyor. Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Tav etti beni yemin ediyor. Herif ne koşuyor ne bir şey yapıyor ya. Seriden bu oyunun sonuna gelmemiz lazım. Yoksa ben sinir hastası olacağım gibi duruyor. Bunu da mı tamir ettireceğiz? Kaç dakikamız var? 3 dakika. Eyvah eyvah. Bir dakikada bunu yetiştirmem lazım. Açılın lan. Bir de bunun tamiratı var. Tamirat tadilat her nevi dahili harici. Hocam sakin. Aferin. Araba çok kayıyor yalnız. Yerler kaymıyor yalnız. Ama artık ben bu radyoları madyoları kapatmaktan bezdum Yaşar Emizam'ın dediği gibi ya. Tamir edeyim mi? Tamir edeyim mi? Tamir var mı? Tamir. Şişir arabayı. Şişir şişir. Bas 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 bas. Arabayı iki kere soktuk böyle. Çıkarken arabayı vurduğumuz uçu. Daha da ben bu araba almam zaten. Oğlum sal beni bak. Koşacağım koşacağım, beni bırakmıyorsun. 2 dakika 10 saniyede öteki arabayı almam lazım. Cenab-ı Rabbül Alemin. Ne matematik yaptım. Allah'tan burada araba var da. Hadi koçum benim. A gayret, a gayret. Bin bu arabaya, bin oğlum, bin lan. Yine bir alarm takmış buna. Bir araba daha kaldı beyler. Şu an için zamanın gerisindeyiz. Biraz daha hızlanmamız lazım. Ama işte elimizden ne kadar hızlanmak gelse de oyun buna izin vermiyor. God demiyor. Çocuğum çekil, çekil, çekil. Canımı sıkmayın lan. Polis de geldi beyler. Polissiz olmazdı zaten. Polis de geldi. Aynen, bence de mantıklı. Polis gelmiş. Hocam çık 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 çık. Al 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 al. 30 saniye kaldı beyler. 30 saniyede arabayı 30 saniyede arabayı yerine götürmem lazım.
But if I say, hey,
Tam 30 saniyemiz var.
after I eat, you not so happy. He's Be different. Anyway, the marriage is impossible, Laszlo.
Fakat bu araba durmuyor.
If a man was born that
Abi bu arabaları polisten kaçarken bulmam lazım benim. Yoksa öteki türlü işimiz yaş.
but a man is born a man. And a man
Son 8 saniye. Son 8 saniyede araba yetiştirmem lazım.
woman
Oğlum çekilin lan. Öyle bir yerde duruyor ki araba. Kaçınılmaz yani. Kaçınılmaz son. Bu arabayı tamir ettirmem lazım.
So he starts flirting with his secretary, takes her out for a drink.
Son 1 dakikam kaldı. Bakalım yetiştirebilecek miyiz bu arabayı?
One thing leads to another, and before you know it, he's found all kinds of uses for the office furniture.
Hocam bu arabayı bir tamir et. İyi tamir et.
I know you I like
Güzel tamir et. Kimse anlamasın. Bayağı vurduk bu arabayı.
a wonderful dreamer, a man who has needs, but an idiot I can save.
Bu arabayı alacak olana selametle. Dikkatli atalım bu arabayı da.
And I can save.
Araçtan inelim hocam. Thanks. Selametle. 25.000. Thanks bro. Sen hayırdır oğlum. Şu emekli arabasını mı alalım yine? Daha da ona binmem abi. Bana ne ya? Bu herif zıplamıyor beyler ya. Enteresan ya. Buradan koşuyor mesela. Değişik değişik haller. Asuka'ya gidiyorum abi. Asuka. Asuka. Şimdi bu Asuka'nın çocuğunun, yok çocuk değil neydi? Kardeşinin görevini yaptım. Şimdi de kendisinin görevine gideyim. Asuka kızım. R neydi lan? Asuka'cığım ben buradan geliyorum. Artık bana alışmış olman lazım. Öyle yol mol ben uğraşmam abi. Asuka Beyoğulları. An itibariyle radyoyu da kapamayı buldum beyler. Asuka'ya da geldik. 200'lü tenor.
Maria and I have gone shopping.
Maria ben alışverişe çıktık.
Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop.
Neler aldınız? Polisteki kaynağımız şoförlerimizden birinin garip hareketleri olan gizli bir polis olduğunu bildirdi.
He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer.
Arabası yokken hemen hemen hiçbir şey yapmıyor kendisi. O yüzden biz de arabaya izleyici yerleştirdik.
Make him bleed.
Gebert onu. Ne alaka oğlum şimdi? Durduk yere milleti niye öldürüyorum lan ben? Allah Allah. Bunlar yüzünden böyle böyle işte şey oluyorum beyler. Seri katile bağlıyorum. Neredeymiş bu delikanlı? Ha çıktı, neyse dur. Ben heyecanlandım pardon. İyi gidiyorum ben şimdi, bunu da öldürmeye gidiyorum. Herkesi ben öldürdüm. Asuka'nın da ev 10 numara yerde şaka maka. Tam böyle kuytu köşe yani. Kadın tehlikeli beyler, Yakuzayım dedi ben zaten. Ben dedi Yakuzalıyım. Güzel memleket. Yakuzası. Şimdi dikkatli olalım. Dikkatli olmakta fayda var. İşin ucunda polis varmış. Neyse ki benim sniper'ım var. Çat çut indirim çat çut. Stop. Hammer time. Gene kentin oraya geldim. No. Ha. Ne oldu şimdi? Hasar. Ne hasarı lan?
Durun oğlum, herife hasar vereceğim ben bir saniye. Ona hayatında görmediği bir hasar vereceğim. Ay suya uçtuk. Beraberce hem de. Görev geçildi. Harcandın. Bunu gerçekten bu şekilde vereceğim beyler. Enteresan bir durum. Şimdi görev geçildi mi harcandım mı? Bir karar verelim burada. Vallahi Asuka'nın görevini atladığımıza göre görev geçildi. Ben boğuluyorum lan. Ben yüzme bilmiyor muyum? Demek ki ben yüzme bilmiyorum. Geçmiş olsun. Ambulans aldığımda da şimdi bana şey der. Siz söyleyin adını. Müşteri değil de o neydi? Yaralı al. Müşteri dedim ya, pardon. Ha, şurada kalpler varmış. İyi, aklımızda bulunsun. Burası da... Burası ne lan böyle? Aa, stadyum. Hadi canım. Stadyuma da gelirim lan ben. Şimdi durun bakayım, bana araba lazım. Sen dur şampiyon. İn lan aşağı. Sibop. Evet. Sayın Ken'e gitmiyorum. Kenji'ye gitmiyorum. Şeye gideceğim. R harfine gideceğim. R kimdi hatırlamıyorum ya. Russell mıydı? Kimdi lan bu? Sıkıntı yok. Ben şimdi kendisiyle tanışacağım. Şuradan yapıştır abi. Ha, bizim polis bu. Polis. Polis iyi görev veriyor lan. Suikast veriyor. Alırık bir dal. Alırık bir kilo eruk gideruk yeruk. Evet. Şimdi burada da boğulmasın bu. Bir kaşık suda cortlayıverir burada atlarım. Dediğim gibi beyler fren yok. Çat diye vuruyorum. Duruyorum. Çok pis işler bunlar. Silah eksikliği. Silah kaçakçısı mıyız? Olur. Kargo pantolonun da hastasıyız. La. Bıraksana onu.
Hey, Sid, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford.
Eski bir erkek arkadaşım Rockford'da Nikaragua'dayken ülkenin ne yaptığını bildiği zamanlarda aksiyon görmüştük.
He saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, them cartel scum roughed him up yesterday.
Her neyse dün kartel pislikleri onu hırpalamış. Bugün stoklarının bir kısmını almak için tekrar geleceklerini söylemişler.
Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup. In return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy.
Biraz desteğe ihtiyacı var. Karşılığında da satın aldığın her teçhizat için sana indirimli fiyat verecek.
I'd go myself, but the old sciatica's playing up.
Ben giderdim ama siyatiğim yine az. O yüzden iyi şanslar.
<laughs> So, good luck.
Ha aynen. Ha, kesin azmıştır ha. Korkmuyor yani, yanlış olmasın. Böyle korkmuyor adam, tamam mı? Adamın korkusu yok. Bunlar ne lan? Kapı mı bunlar? Kapıya bak. Kapıymış ya. Ah, ben şu arabamı alayım. Kızlar siz 300 müsünüz? Üçünüz de aynı şeyi giymişsiniz. Ha, birinde şapka var. Birinde saçı uzun. Tamam beyler. Bu şekilde ayırıyorlar aileleri onları. Biri şapkalı, biri işte saçı uzun, biri sarıya boyamış. Ama 300.
Büyük ihtimalle biz bir çatışmaya gidiyoruz. Çatışacağız. Kaçarıyor. Çatışacağız böyle. GTA oynuyorsak çatışacağız. Yalnız işte dediğim gibi bir tık daha rahat olabilirmiş bu silah kontrolü falan filan. Özellikle araba içinde. Ama tabii hani dönemi düşündüğümüzde bu bile müthiş bir şey. Yani GTA 3'ün ilk çıktığı dönemi düşündüğümüzde zaten sükse yani. Baba. Çıldırırsın baba. Ha bu görevi geçersek indirimli silah alacağız. Hihihi. İndirimi yerim. Emekli arabasıyla gideyim ki ciddiye almasınlar beni. Baksana ay canım. Country tarzı arabamla gidiyorum. Hadi bakalım.
Ray phoned ahead, but I thought that
Ray önceden aramıştı ama senden daha fazla o korkak şerefsizin beni yine koruması bıraktığına inanamıyorum.
three arms are better than one, so grab whatever you need.
3 kol bir koldan iyidir. Neye ihtiyacın varsa o Kolombiyalar her an gelebilir. Beyler cephaneyi topluyoruz. Seriden cephaneyi topluyoruz. Şu üst tarafta da cephane var ama ben oraya nasıl çıkılacağını anlamadım. Zaten adam zıplamıyor. O işi çözemedim yani. Neyse ben şu amcayı korumaya çalışacağım. Gerisi Allah kerim abi. Gelsin bakalım. Kartel miydi? Kimdi? Kolombiyalılar mıydı? Amcam benim. Hadi gözünü sabunlayayım. Başka bir şey alacak mıyız biz buradan? Başka bir şeyin var mı senin? Şuradan da geliyorlar ya. Ben o tarafa da tav oldum ama. Buradan da geliyorlar. Aha geldiler beyler. Adamlar geldi. O güzel. Tam yerinde ve zamanda bir ölüm. Hastasıyız. Kendilerini mi öldürüyorlar? Hadi bakayım koçum bir daha. Abi kaç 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 oğlum kaç. Neyi bekliyorsun? Kaç kaç. Ben gitmem abi oraya. Herif sağlam. Bizi bitirdi ya. Bomba yok mu ya? Bomba atalım.
It's no problem to kill you. You want the chainsaw gringo? You want the chainsaw gringo? I going to kill you.
Gringo gringo deyip deyip duruyor. Oğlum bomba yokmuş. Alo sende bomba yok mu lan?
I going to kill you. Hey, you brave man, eh? You gonna be sorry. I real scared, gringo.
Şunu patlatayım.
I real scared, gringo. I real scared, gringo.
Ha güzel, patla bakayım.
Run or die.
Öldüler mi? Öldünüz mü lan? Bir kişi kaldı. Siper yok abi. Siper olmamız çok enteresan ya. Vallahi bir kişi kaldı. Oğlum çeki bakayım.
Adam orada. Aha. Biraz daha çık. Darın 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 darın. Oğlum vur la. Aa. Dediğim gibi beyler hedef çok zor alınıyor. Git ve fili kontrol et. Ne oldu ki? Ya burada işte duruyor. Bir seri daha adam gelmesin beyler, yapmayın gözünüzü seveyim ya. Filippo ne yapıyorsun?
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm.
Takım olsaydım belki kolum hala yerinde duruyor olur.
If you need any firepower, just drop by and take Leave the cash on the field.
Anam. Ateş gücüne ihtiyacın uğra ve depolarda neye ihtiyacın varsa al, parayı tezgahın altına bırak.
Now get out of here.
Olur kardeşim, ayıp ediyorsun, hepsini bırakırım.
I'll
Yalnız oradaki benim gördüğüm bazukamı yerim lan ben seni. Çekil, çekil, açın lan beni. Çekilin lan. 10.000 dolar mı? Fark etmez. Oy, neler veriyorsun sen bana. Bazuka burada, mükemmel. E benim diğer silahlar nerede abi? Benim daha fazla silahım vardı. Ne oldu lan benim silahlarıma? Ver ver, çekil çekil, siz anlamazsınız. Bu silahların kıymetini nerede anlayacaksınız? Canım benim, yerim ben seni. Aferin filcim benim. Buradan çıkabilir miyim Filippo? Sal beni. Sal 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 sal. Nice. Daha güzel araba var. Fark etmez. Ben emekli arabamla gideceğim. Şimdi şuradaki... Ha bir dakika. R geldi ve K geldi. Bir tanesi Kenji. Onda okeyiz de. R de işte bizim o polis. Hey Mr. Policeman. O zaman ben Kenji'ye gidiyorum. Bir Kenji, bir Asuka, bir de neydi? R'yi yaptık. R'ye ne diyelim? Russell. Russell Crowe. Hadi yapıştır. Ben gidiyorum şimdi Kenji'ye. Güzel silah bulduk beyler. Ya bir silahçıya uğrayalım yalnız. Benim kendi silahlarıma ne olmuş ya? Çaldılar mı? Soydular mı lan beni? Benim haberim yok. Polis gördük mü? Saygı beyler. Saygı olmazsa olmaz. Aman hocam. Aman hocam. Heh tamam, hemen silahın da önünden geçeceğiz galiba. Yuh be kardeşim be. Bu mahalle özellikle beni seviyor. Bu okey, bu okey, bu okey, tamam. Herhalde burada bir emeklinin arabayı ben Indira Gandhi yaptım. Tam kestiremiyorum. Bir duralım abi, bir duralım. Guns. Gun and Rose yapıştır. Dur silahı bırak da şimdi bura papaz olmayalım esnafla.
I don't need to see any ID. You look trustworthy.
Müdürüm ben bunları Allah Allah bir sürü almıştık.
Çok enteresan ya. Ver ver 3000 dolar. Okey. Allah Allah. Ver lan ver ver. Bomba özellikle önemli. Ben bayağı almıştım bunlardan ama. 800 oğlum bunu nasıl kaybettim ben? Bu zıbıttırık arabadan ateş ediyor. Şu küçükten almaya devam edeyim bir tane daha. 600 yaptık. Bomba da alalım. Ver yine. E tamam hadi ben kaçtım. Güzel silah aldık. Güzel ticaret. Ne oldu oğlum, niye bağırıyorsunuz? Meksikalılar burada beyler. Ben arabaya binip ikiliyim en iyisi. Ağzımı kırmasınlar burada sopayla. Şey ama yani mekan istikrarlı, sürekli bir kornaya basma var. Helal olsun. Geliyorum Kenji'cim benim, hiç acele. Ey Kenji, ey. Ben hala Salvatore'yi nasıl öldürdük oradayım ya. Kadın yüzünden gitti, gördün mü? Bir kadın işte neler yaptırıyor beyler. Bir yalanla bizi bertaraf etti kadın, yemin ediyorum. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz? Alo. Şu ne? Ha, yıldız. Yıldıza da ihtiyacım yoksa. Dur ben şey zannettim. Neydi? Zırh zannettim de. Sal baba. Sal anam. Sal sal sal. Ben geldim. Kenjo. Anlaşma çalmak.
When trouble looms, the fool turns his back, while the wise man faces it down.
Salak bir adamın başına bela gelince sırt döner, bilge bir adam yüzleşir.
The Colombian cartel have ignored repeated requests to leave our interests in Liberty well alone.
Dozo. Kolombiyalı kartel Liberty'deki çıkarlarımızı rahat bıraksınlar diye tekrarladığımız talepleri görmezden geliyor.
Now they are negotiating terms with the Jamaicans in order to humiliate us further.
Şimdi de bizi daha da aşağılamak için Jamaikalılarla pazarlık yapıyorlar.
They are finalizing a deal across town.
Şehrin karşısında bir anlaşmayı sonuçlandırıyorlar.
Take one of my men, steal a Yardie car, and go pay your respects to the Colombians.
Adamlardan birini al, bir tane Yardi arabası çal ve gidip Kolombiyalılara saygı göster.
Our honor demands that you leave no one alive!
Onurumuz kimseyi sağ bırakmamanı söylüyor mu dedi, ne dedi? Kartel bir Yardi ekibi bekliyor. Git ve bir Yardi arabası çal, kuzeye git, Newport'ta bulursun. Beyler Idaho'yu buldum. Çok aradım. Ama ama çok aradım. Söyleyeyim yani. O yüzden ben büyük ihtimal kesmişimdir bir yerleri, haberiniz olsun. Amma aradım be. Neymiş lan bu Idaho'yu böyle şey yapan? Yavşulu yapan. Zıplıyor mutluyor galiba. Aracı indir. Okey. Neymiş bu ya böyle? Neyse şimdi gidelim biz. Neydi bu? Bir şey o kadar uzun süredir arıyorum ki hangi görev olduğunu bile hatırlamıyorum şimdi. En azından şu noktaya gideyim. Kartel üyelerini mi alacaktım? Ne yapacaktım? Öyle bir şey vardı. Ya hadi gel.
Bin bin hadi bin bin. Bakalım ne yapacağız bin. Buluşma Rockford'daki hastane otoparkında yapılıyor. Tamam biz de gideriz oraya o zaman. Altımızda araba var. Aspatria var. Aspatria yok ne başka özelliği olan bir araba işte. Arıyorsunuz yani böyle böyle sadece bir arabadan inip bir arabaya biniyorsunuz. Arabadan inip arabaya biniyorsunuz. Sonuç olarak denk geliyorsun bir arabaya. Çok yüksek müsaadenizle hiç o kadar yolu yürümeyeceğim. Anlaşmayı başlatmak için korna çal. Gelin bakayım. Nasıl bir anlaşmaysa. Bütün Kolombiyalıları öldür ve araçları yok et. Çok özür dilerim. Gerekeni yaptım sadece. Elimde de bazuka varken hiç nazınızı çekemem. Selametle. Al baba Idaho'yu, hadi gidelim. Ben bir şey yapmadım abi, gördünüz. Bana sadece saldırıldı, cevap verdi. Geldim kardeşim, geldim. Ver bakayım, yolu ver bana. Buradan mı gideyim? Tamam buradan. Oğlum nereden gideyim, bir karar ver lan. Buradan çıkarım ben de o zaman. Ben daha bu bölüm başında buradan bir kere araba çaldım. Araklamacı gazetecilik yaptım. Getiriyorum Kenji'cim benim. Ben hep Kenji için çalışırım. Herkes Kenji için çalışsın. Bak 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 arabalara bak bak bak. Gördün mü? Yolu tıkalı bak bak bak. Açarım açarım. Her türlü yol açarım. Bu ne be? Adam kaldırıma çıktı. Manyak mısın oğlum? Bir tek kaldırıma ben çıkarım. Hayırdır lan? Siz kimsiniz oğlum? Ama hiç sinyalsiz de ol yakışmıyor. Okey. Polisim devam et sen kardeşim. Aynen canım benim. Sen git ben geçeyim. Bir polis ateş ediyor. Öteki sopalılardan kaçıyorum. Bir Kolombiyalılara sürekli bir... Aa bak görüyorsun mu? Özgür bir ülkedeyiz. Herkes birbirine. Ha geldim ben. Kenji. Buradan mı gideyim Kenji? Kenji'mi oynuyorum işte. Buradan devam ettim. Buradan döndüm. Hop selametle. Ha bizim araba buradaymış. Kenji's. Selametle. Getirdik. Sağlam. 25.000 dolar. Yerim. Anca benim bir silahımın parası. Dın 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 dın. Çık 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 çık. Dın dın Bir yerde karteli öldürüyoruz. Bir yerde gidip çatışmalara giriyoruz. Bir yerde yozlaşmış polislerden görev alıp onları ifa ediyoruz. Bir yerde de araba çalıyoruz. Niye? Çünkü Liberty City'deyiz abi. Sessiz ol lan, ben konuşuyorum. Kenji'nin en son görevini bitirmiş olalım bu şekilde. Zaten sanırım Kenji'nin göreviyle başladık. Kenji'nin göreviyle de bitirmiş olduk diyebilirim. Beyler GTA 3 oynadık. Bu bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.